Arkadaşlar merhaba. Bugünkü tanıtacağımız cihazımız Hyundai Elantra iki bin on bir iki bin on iki yılları arasına uyumlu olan dokuz inç çerçeve ve tablet uygulaması. Çerçevemiz siyah mat renkli arkadaşlar. Cihazımızın ana menüsüne baktığımızda radyomuz var arkadaşlar. Bu şekilde bir menüsü var. Google haritalara yönlendiren canlı trafiği haritasını göstermiş olan ikonumuz var. Bluetooth üzerinden arayüzleri kullanabileceğiniz kablosuz bir şekilde Android Auto ve CarPlay ikonlarımız var arkadaşlar. Yine Bluetooth sekmemiz burada arkadaşlar. Bunun dışında uygulamalar menüsüne de göz attığımızda radyo ikonumuzun bir tanesi de burada olduğunu görüyoruz. Yine Bluetooth üzerinden müziklerimizi dinleyebiliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde telefon bağlantılarını yaptığımız ikonumuz da burada arkadaşlar. Video ikonumuz var. Cihazın içerisindeki bir örnek videoyu şöyle bir açıp bakalım arkadaşlar. dört K çözünürlükte hiçbir şekilde takılmadan hızlı bir şekilde oynatabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde gösterelim. Bakın gayet hızlı, stabil bir cihaz. Bunun dışında arkadaşlar ayarlar menüsüne bir göz atalım. Cihaz hakkında bilgiye baktığımızda A elli beş dört çekirdek işlemci olduğunu görüyorum. dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafızalı, Android on üç sürüme sahip, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi ekran çözünürlüğü olan bir cihaz arkadaşlar. Cihazlarımız iki sene garantilidir. Diğer taraftan devam edecek olursak eğer dosya yöneticimiz var. Bu ikona tıkladığımızda torpido içerisine çekmeniz üzere iki adet U S B kablosu veriliyor. Bu U S B kablosunun ucuna bir flash bellek taktığınızda içindeki materyallere buradaki ikon sayesinde ulaşabiliyorsunuz. Equalizer'ımız var. Ses ayarlarımızı buradan yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunun yanı sıra internete bağlandığımızda Google Chrome'dan surf yapabiliyoruz. Play Store'dan Android uygulamaları indirebiliyoruz. YouTube'dan videolarımızı izleyebiliyoruz. Ana sayfada göstermiştim. Canlı trafik Google haritaları vardı. Bir de cihazımızın içerisinde bu şekilde çevrim dışı çalışan kendi G P S antenine bağlı tüm Türkiye haritasını gösteren ücretsiz haritamız da var arkadaşlar. Devam edecek olursak son sayfasında tema seçimlerini yapabildiğimiz alanımız var. on beş farklı temadan hangisini beğeniyorsanız kullanabilirsiniz. Açılıştaki logo ayarlarını da yine bu menü içerisinden gerçekleştirebiliyoruz. Cihazla ilgili ayrıntılı fiyat bilgisi öğrenmek için sıfır beş yüz otuz üç beş yüz seksen iki otuz altı seksen dokuzdan bize ulaşabilirsiniz. Yerinde görüp montaj hizmeti de satın almak isteyenler Google haritalarda Smartgo Multimedya yazarak bizlere ulaşabilirler. Görüşmek üzere.